Efendim.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum kardeşim. Sen ne yapıyorsun?
Ferit nereye gitti?
Onun.
Hayır Burak, hayır.
Abi ne diyorsunuz ya?
Gitmedi anam amma falan gitmedi adam amına koyayım ya. Allah Allah.
Nereden biliyorsun oğlum? Baktın mı? Bir bak kardeşim, ben uyarayım.
Bakamaz şu an.
Bakamaz.
Özge'ye bir kalp alalım chat.
Bakamaz.
Evet, şimdi açtım. Şimdi açtım biliyor musun?
Oğlum onlar ne lan?
Özge'ye bir kalp.
Ay neler geldi.
Adama full meal geldi ya.
Yağmur'a da bir kalp. Yağmur yapmış pilavı. Pilava bak, lapa.
Benim yemeklerim daha güzel.
Becerememiş.
Tatlı güzel tatlı.
Valla Özge'ninkileri çok beğeniyordum, bakacağız.
Özge de pilavı geçen lapa yaptı.
Bakacağız Yağmur Hanım, bakacağız. Böreği sen mi yaptın Özge?
Böreği Aynı börek.
Börek aynı börek mi? Bir haftadır aynı böreği yiyoruz ya. Bu kadar olmaz ya.
Kolayı da Özgeler getirdi.
Ya böyle bir şey ne yaptık?
Oldu.
Düşünceli bu arada.
Kaç tepsi yaptın? Bunu kim yaptı?
Doyurayım diye.
Ne bu? Adı ne?
Baştan aşağı feedlediler abi.
Tavuk göğsünün üstünde niye çilek var?
Onu o koydu.
<laughs> Ben bunu güllaç sandım bu arada.
O güllaça benzeyen tavuk göğsü yapmış.
Bu pilav bu.
Onun, onlar onun.
Anlatıyorum. Pilav, lapa. Bak söylüyorum ama güzel değil pilav.
Ben bugün yemek yapmadım.
Ben yiyemedim. Ama sen yersin.
Tamam.
Köfte, biber.
Köfte nerede burada?
Ferit bunlar ne, kör müsün?
Ha bunlar köfte mi? Ha hazır köfte.
Evet, hazır
Tamam. Evet.
Ben olsam kendim
Bunun bir tarafı pişmiş, bir tarafı pişmemiş.
Oha ya, fırında bir saat kaldı. Yalan söyleme, o güzel.
Tamam.
O güzel.
Tamam.
Beşer beşer böldük. Beş sana.
Bir dakika, hemen pilavın notunu veriyorum.
Kötü o kötü.
Pilav kötü cidden, ben de yiyemedim, Elsa'ya verdim.
Oha abartma ya.
Şaka yapıyorum,
O kadar değil.
Güzel.
Yeniyor.
Fena değil, fena değil.
Ya hiç yenmeyecek kadar.
Normal işte, saman aynı şey.
Ama öyle de deme.
Yo, on numara.
Bir dahakine sen yap.
Tuzsuz olmuş bu arada.
Evet tuzsuz. Şey gibi ne yaptım biliyor musun? Dedim ki şimdi.
Herkes tuzu kendi alsın.
Aynen. Çünkü çok tuz yaparsan.
Abi öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar bu mantık çok saçma bir mantık. Ay tuz koymayayım, herkes tuzu kendi alsın. Öyle bir şey yok. Tuzuyla beraber onun lezzeti.
Tamam
Hiç mi MasterChef izlemedin ya?
Ya yanlışlıkla fazla tuz atarsa abi.
Hayır Ferit bak şimdi. Ben çok tuzlu yiyorum. Kendime göre yaparsam hiç yiyemem.
Kendine göre yapmayacaksın. Ortalama yapacaksın işte. O yüzden.
İşte ayarlayamıyorum onu.
Abi ayarlayamıyorum diye bir şey yok. Ayarlayamıyorsan yemek yapmayacaksın kardeşim yani.
Bak hiç tuz atmadım değil, attım.
Bunu söyleyecektim çünkü.
Allah rızası için çorba içsene, ne olursun.
Anladın mı?
Tamam.
Yapmayacaksın abi.
Ben de çorbayı
Teşekkür ederim. Bu arada hepsini şaka yaptım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yemekler için.
Bir daha yapmıyorum.
Çok teşekkür ederim. Vallahi çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Allah razı olsun.
Neyse.
Ben aç burada yalnız bir kişi olarak evsiz gibiyim, şuraya bak. <laughs> Allah razı olsun.
Triplex ama değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Doyurayım, karınları aç olmasın, sokağa çıkma yasağı var ya.
Dubleks mi?
Evet.
Değil mi oğlum?
Vallahi bir haftadır yemek yapıyor. Özge'ye bir klep.
Triplex mi?
Özge'ye bir klep. Gerçekten. Bugün de Yağmur'a klep. Tamam hadi bugün de Yağmur'a klep.
Öpüyoruz chat'e iyi yayınlar.
Öpüyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye. Mutfağı da toplayın ha. <clears throat> Tamam. Şaka yapıyorum ya. Tamam bu.
Şaka yapıyorum şaka. Allah Allah, şaka da yapamayacağız ya. Chat. Ben bunları bir gömeyim mi? Görüşürüz. Bye bye.
Ne oluyor bu?
Yapma öyle, yapma.
<laughs> Yemek yiyorum abi.
Yapma abi.
Neyi yapma ya?
Tetikleniyorum abi.
Kulağıma okşadı amına koyayım.
Arkadaşlar tanımayanlar için Yağmur dediğimiz arkadaşım Jrokez'un, Oğuzhan'ın kız arkadaşı. Özge dediğimiz arkadaşımız da Kemal'in kız arkadaşı.